Değerli takipçilerimiz, Ankara Kahramankazan'dayız. Ercan abinin villasına, tripleksine bu merdiveni yaptık. Parkeci binada olmadığı için parke, köşe parkelerinde parkeciye bıraktık. Bu şekilde korkulukları var. Trabzanlar üzerine biz sadece küpeşte yerleştirdik. Pergel basamağı ve büyükçe 170'e 160 gibi bir sahanlığı var. Ercan abinin evi biraz büyük. Yani normalden biraz büyük olduğu için her şey büyük oldu. Merdiven de çok geniş. Renk konseptimiz bizim bize gönderdiği numune bu seramikti. Tabi bu mat olduğu için, bizimki parlak vernik olduğu için bir ton bir veya bir tona yakın parlaklığın ötürü bir renk değişikliği gözüküyor. Bize gönderdiği numuneye göre yaptık tabi. Bura birinci kattı. Şu an çatı katına çıkıyoruz. Temizliği yapılmadı. Biraz merdiven kendini gösteremiyor. Zaman dar olduğu için akşam yakınlaştı. Ben gündüz gözüne bir fotoğraf almak istedim, video almak istedim. Binanın da şanına yakışır bir merdiven olduğunu düşünüyorum.